Pa pa para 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 pa pa para.
Bir düşmedin yakamdan be adam. Yani boşandım, kurtulamadım senden.
Ya yakamdan düşmüyorum da ne yapıyorum ya? Yani gören de aynı evde yaşadığımızı sanır ya.
İşte burnumun dibindesin. Bu nasıl ayrı yaşamak böyle?
Ben de keyfimden gelmiyorum herhalde. Kardeşin arıza yapınca çağırıyorsun, ben de geliyorum.
Kardeşim niye arıza çıkarıyor acaba? Ha? Çocuğun dengesini bozdun.
Ben mi dedim ona kızılderili kılığında evde dolaş diye ya?
Ya kim dedi Necmi? Kızılderili rolü oynatacağım dedin. Çocuk Kızılderiliyle aklını bozdu.
Ya şimdi sen bu evde çekim yapmama izin veriyor musun, vermiyor musun?
Benim evim film platosu değil. Git mesleğini başka yerde icra et.
Ya ben filmi burada çekmeyeceğim. Sadece çekeceğim sahnenin provasını yapacağım ya. Şimdi mekan arasan dünya para. İzin ver şuracıkta provasını yapayım ya.
İzin vermiyorum efendim şuracağı buracağı. Git provanı nerede yapıyorsan yap.
Öf ya, öf ya. Zekai, başrolünü oynayacağım filmin çekimlerine ablan izin vermiyor. Yani senin film başka bahara kaldı. Hayır enişte, hayır, başka bahara kalmamak. Abla, sen bu filmin çekimine izin vermek. Eğer sen bu filmin çekimine izin vermezsen, ben var bu evi yakmak. Bu evi yakmak, ateşinde dans etmek. Ateş dansı yapmak.
Ay beni ateş basmak.
Pa pa para pa pa para pa pa para pa pa para.
Necmi, Allah seni bildiği gibi yapmak. Kardeşimi bana karşı niye fişteklemek be adam? Ha? Niye fişteklemek?
Sen de bunu yapmaya beni mecbur etmemek. İstediğinde adam gibi evi vermek.
Boyun bosun devrilmek Necmi. Boyun bosun devrilmek.
Abla sen bu filmin çekimine izin vermek mi? Vermemek mi?
İzin vermemek be. İzin vermemek.
O zaman ben bunu büyük şefe dumanla haber vermek. <laughs>
Aman aman. Tamam tamam. İzin vermek. İzin vermek.
Ha şöyle abla. Yola gelmek. İzin verdiğin için teşekkür ederiz.
Kardeşimle ikiniz hayatımın en inatçı iki lekesisiniz. Yıkıyorum, çitiliyorum, duruluyorum, çıkmıyorsunuz.
Günahımızı alma ya.
Vış. İkiniz de hayal aleminde dolaşıyorsunuz. Uçuyorsunuz resmen. Sayenizde ev uçuş pistine döndü. Sen iniyorsun, o uçuyor. O iniyor, sen uçuyorsun. Maşallah yakıtınız da hiç bitmiyor.
Ne şikayet ediyorsun ya? Sayemizde hayatın renkleniyor işte.
Türbülansa sen girmiyorsun tabii.
Ya biraz huzur ver kadın ya.
Senin olduğun yerde huzur aramak, samanlıkta iğne aramaktan beter. Bak sana şu kadar söyleyeyim Necmi. Sabır stoğum eriyor. Bitmek üzere.
Ya bırak da kardeşine rolünü anlatayım ya. Sen anlatmak enişte. Ben dinlemek.
Zekai, o kadar beklediğine değdi. İşte fırsat oğlum. Değerlendir, mükemmel oyna, başrolü sen kap. Ben oynamak enişte, sen anlatmak. Zekai, Siyu topraklarına define avlamak için bir çift geliyor. Karı koca bir çift. Kovboy bunlar. Onları kıskıvrak yakalıyorsun. Tam onları haklayacağın sırada Şerif geliyor ve kodese atmak için onları senden teslim almak istiyor.
Arizonalı Şerif'i yine o Karadenizli mi oynayacak?
E o oynayacak. Çünkü filmin parasını o verecek.
Komik adam ama ha. Neydi adı? Niyazi miydi?
Şerif Jim diyeceksin.
Pardon Şerif'cim.
Hazır mısınız Şerifçim? Rolünüze hazırlandınız mı? İyi hazırlandınız mı? Rolüme iyi hazırlanıyorum Necmi Bey. Ne yaparak hazırlandınız? Dünya kadar film seyrediyorum. Oyunculuklara da bakıyorum da. Oyunculuklara. Sen ne diyorsun? Oscar'lık adamları seyrediyorum. Onlardan bir şeyler kapıyorum. Bu sene kaçırdık, seneye alacağım Oscar'ı. O yetenek var mı sizde? You talking to me? You talking to me? Bana mı soruyorsun? Şimdi Şerifciğim, oturan boğa Siyu topraklarına define avcılığı için giren karı koca kovboyları kıskıvrak yakalıyor. Tam o sırada siz geliyorsunuz ve onlara diyorsunuz ki onları bana, yani kanuna teslim edin. Karı koca diyorsun da ha buraya bir herif var. Karı nereye dur? Buraya dur.
Kim dur? Kimden bahsediyorsun? Ay şey, kimden bahsediyorsun be adam?
Senden bahsediyorum. Ya şimdi bu saatte kadın oyuncuyu nereden bulacağız? İki tane lafı var zaten. Ezberlersin söylersin ya.
Hayır efendim. Hayatta olmaz. Ben hayatta geçmem kamera karşısına filan. Senin niyetin beni el aleme rezil etmek mi?
Ya ne rezil olacaksın ya. Yani <laughs> ben seni oynatırım. Yılların tecrübesi var karşında.
Evet. Başarısızlık konusunda çok tecrübelisin. Yılların tecrübesi.
Tipin tam bu role uygun. Yani arasan bulamazsın böyle bir tipi.
Evet, bulunmaz bir tipim. Binek tipi. Yük ve eşya taşır. Yükle yükleyebildiğin kadar anasını satayım.
Bu rol senin için biçilmiş kaftan.
Oynamayacağım efendim. Oynamıyorum ya. Ay biçmeyin bana kaftan maftan.
O zaman ben bunu büyük şefe dumanla haber vermek. <laughs> Abla kıyafet sana çok yakışmak. Seni açmak. <laughs>
Sen kendi haline gül. Tüylü şempanze.
Şerifçim, gel senle bu sahneyi mükemmel prova edelim, mükemmel oynayalım. Uzun etme da kardeşim. Ne istiyorsan söyle, yaparız. Ha buraya aktör var. Bu iki define avcısı gizlenerek giriyorlar Siyu topraklarına. Da kendilerini gizlilerde nasıl yakalanıyorlar? Ateş yakıyorlar. Ateş mi yakıyorlar? Ula bunlar Siirt topraklarına define avlamaya mı geliyorlar? Mangal yapmaya mı geliyorlar? Üşüyorlar ve ısınmak için yakıyorlar. Ha koyayım o kafaya. Ula burada dolanan adamlar nefes almaya korkay. Bunlar ateş yakay. Bunlar üşümemişler, üşütmüşler. E, ilk defa giriyorlar abisi Siirt topraklarına. Şaşkınlar biraz. Allah şaşırtmasın. Ula akıllı adam der ki burada ateş yakarsam çıkar dumanı, dumanı gören Kızılderili duman eder adamı. Şişe çevirirler, şişe çevirirler, iki tarafını eşit pişirirler. Neyse Şerifçim, bu iki şaşkını bizim şaşkın oturan boğa yakalıyor. Zekai, silahını doğrult ve iki kovboyu kıskıvrak yakala. Siz kıpırdamamak. Siz var kıpırdamamak. Ben var senin beynini dağıtmak. Neyse Şerifciğim, bu iki kovboyun rehin alındığının haberini alıyorsun. Derhal buraya geliyorsun. Bu salağın yoldan geçen herkesi rehin almasından artık bıkmışsın.
Kardeşime salak deme Necmi.
E sen diyorsun.
Ben derim. O benim kardeşim.
Çeyrek zeka diyeyim.
Eh, onu diyebilirsin. O zaten onun göbek adı gibi oldu.
Yanındaki kocana diyebilir miyim? Kendisi bariz şuursuz.
Ona diyebilirsin. Ona baktıkça seni görüyorum.
Bana diyebilir karıcığım.
Salak.
Derken bu oturan boğadan da daha salakları çıkıyor karşına.
Sen şimdi nane şekeri kadar beyninle bana salak mı diyorsun Necmi?
Neyse Şerifçim, bunların yanına geliyorsun. Ateşi yakan şuursuz kocaya kızıp ateş püskürüyorsun. Bir, iki, üç, action! Bana bak ulan got kafa. Stop ya, stop. Yani Şerifçim, got kafa ne ya? Boş kafa demeye getiririm Necmi Bey. Demeyin Şerifçim. Neden sebep demeyeceğim onu? Ama Şerifçim yani şimdi hangi western filminde böyle bir şey var ya? Hani hangi şerif kovboya böyle sesleniyor got kafa diye? Ulan o filmlerde oynayan şerif Ofli mi? Sürmeneli mi? Maçkalı mi? Onlar ne bilir? Ben Karadenizliyim, ben bilirim, ben söylerim, ben derim. E, demeyin efendim. Ha buraya parayı veren benim. Her bir şeyi derim. Diyemezsin efendim. Anasını bile satarım ula. Ben de filmi çekmem efendim. Eşek gibi çekeceksin, eşek gibi çekeceksin. Madem ki soktun beni bu işe, sonuna getireceğim.
Ya çekeceksen çek Necmi. Daha yemek yapacağım. Fırında böreğim var. Ulan beyefendiye mekanı verdik yetmedi. Bir de catering hizmeti veriyoruz.
Tamam, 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 tamam. Bu manzarayla karşılaşıyorsun, kızıyorsun, kızıyorsun. Evet, yani tamam, bu manzarayla karşılaşıyorsun ve kızıyorsun ee, Şerifciğim. Üç, iki, bir, action! Alo. Ulan sen ne anlamaz bir usaksın ya. Ben alacağım orayı, çıkacaksın oradan. La af kurma, af kurma, af kurma. Ben diyeceğimi dedim. Bir diyeceğim varsa git mal sahibine ağla. De haydi ula. Ulan ne belasıydı bu ya. Ulan bozdu konsantrasyonumu ya. Ne edecektik, ne diyecektik, kafa kalmadı. Bugün çok gerginsin Şerifciğim. Ulan nereden çıkarıyorsun gergin olduğumu? E, burnunuzdan soluyorsunuz. Sen nereden soluyorsun?
Bugün ters tarafınızdan kalktınız galiba Şerifçiğim. Kendim abi yaşıma daha düz tarafımdan kalktığımı hatırlamıyorum. Burnunuzun dikine gidiyorsunuz. Burnum dik, ne diyeyim? Bırak alayım şunun boyunun ölçüsünü.
Benim boyumun ölçüsü belli efendim.
Bir seksen varsın he.
Nereden bildiniz efendim?
Kerestecilik ettim, oradan biliyorum. Elimden çok odun geçti. Oo, bırakalım şimdi bu keresteciyi falan filan e, Şerifçim. E, lafını söyle. Hey, lanet kızılderili. Nasıl yakaladın ula bu hamsi kafalıları? Şerif, ben var bunları nal izlerinden bulmak. Onlar da az kalsın nalları dikmek he. Sonra dumanı görmek. Sonra peşlerine takılıp kıskıvrak yakalamak.
Karıcığım ben çok pişman olmak, çok pişman olmak, çok pişman olmak.
Aklını peynir ekmeğe katık et, sonra pişman ol. Adamın nefes almaya korktuğu, kellenin kesildiği yerde ateş yakıyorsun. Dellendin mi? Kafayı mı yedin? La akıl da benzemiyor ki hıyara kesip yarısını sağa vereyim. Kafatasın mı kaşındı?
Ben hıyar sevmem ki efendim.
Ula kendi kellene acımayısın. Ha bu karıyı yanına niye takaysın?
Karı filan biraz ayıp olmuyor mu?
Çok ayıp.
Şaka ettim, şaka ettim. Kadınlar başımızın tacıdır. Ha şimdi cevap ver. Neden sebep aldın bu hanımefendi karıyı yanına? Siyu topraklarına damsız girilmeyi mi?
Ya şu kızılderilinin elinden bizi alacaksan al, alamayacaksan sus. Kafam şişti be.
Haklısın karıcığım. Bu da kafa yani.
Siz benden kaçmak ama az ileride oku yemek. <laughs>
E Şerif'in eline düşersek de kodesi boylayacağız. Of of.
Ah biz ne yaptık karıcığım? Biz ne yaptık?
Sus be salak.
Oku yedin hemşerim.
Ya biz burada canımızın derdine düşmüşüz. Sen durmuş orada çene çalıyorsun Şerif.
Madem canın tatlıydı, neden sebep geldin ha bu tehlikeli topraklara?
Hmm, gelmeseydim de bütün define kocama kalsaydı değil mi?
Nasıl?
Yok öyle ya ama. Defineyi bulsun, altınları alsın, mücevherleri alsın. Alsın soluğu kasabada. Ondan sonra içsin içkileri, bulsun kafayı, bir güzel sallansın.
Ben içki içmem ki karıcığım.
Sus!
Ondan sonra da gitsin kumarhanesine. Orada da altınları ütülsün pokerde.
Ben kumar oynamam ki karıcığım.
Sus! Ondan sonra da yetmezmiş gibi bir de bulsun kendine güzel bir dilber. Onunla da gitsin otele. Orada afiyetle yesin paraları.
Ben senin üstüne gül koklamam ki karıcığım.
Sus! Ondan sonra da paralar suyunu çekince dönsün gelsin yanıma. Ben saçımı süpürge edeyim, çocuklara bakayım. Ben de enayiydim.
Bu mu kumarda içkide karıyla kızla parayı yiyecek? Ula bu sünepe senden izinsiz kadın budu köfte bile yiyemez.
Paralar, altınlar, mücevherler bende olmalı. Ben her zaman eşeğimi sağlam kazığa bağlarım.
Bravo karıcığım.
Sus!
Şerif, bu kadın ne yapmak? Altını sağlama almak.
Ama bulamadık defineyi, Kızılderili'nin eline düştük.
Mahvolduk, mahvolduk.
Sus!
Ha bu karıyı senin başına kim tebelleş ettiyse asıl tuzağı o kurmuşsa. Kızılderili'nin kurduğu tuzak, abunların kurduğu tuzağın yanına solda sıfır kalır.
Bırakın bizi yoksa bu kasabayı başınıza yıkarım.
Kızılderililer boşuna beyaz adama soluk benizli demeyiler. Ha böyle aksi karısı olsun adamın rengi ruhsarı solar.
Benim hayatım kaydı. Ama o kadar da önemli değil.
Sağ öyle bir kement atmışlar ki hemşerim kırk kızıl derili görse kurtaramaz seni.
Ben karımı seviyorum. Öyle değil mi karıcığım?
Ya sen bu adamın her söylediğine cevap vermek zorunda mısın? Sus biraz.
Özür dilerim karıcığım.
Ola ha böyle sünepe kovboy mu olur? La bu adama ne yaşattın ki iki lafından biri özür diliyor senden. Sustalı maymuna çevirmişsin adamı. Bunları oturan boğanın elinden alıp kodese atacaksın Şerif. Ne atacağım bunları kodese bırakalım gitsinler da. Gitsinler mi? E cezaları ne olacak Şerif? Ulan zaten Allah vermiş ha bu herife cezayı, geçimsiz garıyı çıkarmış karşısına. Bundan büyük ceza mı olur?
Yok, ben karımı seviyorum. Onsuz sudan çıkmış balığa dönerim.
Ne balığı usam, sen kilçiksin, kilçik. Telefonum çalayı da telefonum çalayı, telefonum çalayı da telefonum çalayı, aynı hıyar arayı da aynı hıyar arayı. Alo. Lan marangoz tutkalı gibi yapıştın yakama çıkmayısın ya.
La sen beni tehdit mi ediyorsun? Erkek adamsan çık karşıma. Göreyim senin boyunu bosunu. Veririm adresi. Erkek adamsan çık karşıma diyiydin. Ama işte karşındayım. Telefonda konuşması kolay. Göster erkekliğini. Ben de göreyim. Adam mısın, madam mısın? Ula bana madam diyecek adam daha anasının karnına doğmadı. Ağzını topla yoksa toplatmasını bilirim. Nasıl toplatacakmışsın? Toplat da görek. Ula sen kaç gramlık adamsın da çıkarsın benimle adamlık tartısına. Bir yumrukluk canım var. Bir kebabımı yiyen, bir yumruğumu yiyen bayılıyor. O an sen iki porsiyon yumruk. Gel yedirem, sana yedirem, gel sana yedirem. Ben de balıkçıyım. Bende de var senin için bir porsiyon kalkan. Gel yedireyim sana. Otur kalkanı kendin ye şerefsiz. Parçalarım ulan seni, parçalarım ulan seni. Sen kimi parçalıyorsun ula? Kestik.
Ay Memik Usta, Şerifçim lütfen, e, lütfen kendinize gelin.
Ya Belgin Hanım, bak nasıl sakin olamıyor. yirmi beş yıldır sen de biliyorsan bu mahallede kebapçılık ediyor. Bu şerefsiz gelmiş dükkandan çıktı. Duyan da ticaret ettiğini sanır. Ya ne edeyim ulan meymenetsiz. Sinek avlayısın. Sorsan ticaret yapaysın. İster sinek avlarım, ister ayı avlarım. Ayı oğlu ayı. Ayıyı nerede buluyorsun da avlıyorsun ula? Peki dükkana gel, siyah göstereyim ayı nasıl avlanıyor. Tövbe tövbe ula, elimden bir kaza çıkacak şimdi. Lan mal sahibinin istediği kirayı sen mi verebilirsin, ben mi verebilirim? Adamın aklına sen girmişsen, kirayı dört katına sen çıkartmışsan.
Ama dört katına çıkan kirayı Memik Usta nasıl versin? İnsaf.
Ben verebilirim. At binenin kılıç kuşananı.
Memik Usta kendi yağıyla kavrulan biri. Dört katına çıkan kirayı veremez ki.
Ben veririm. Ha bunun kazandığının dört katını kazanırım. Mal sahibisi beni seviydi. Girdin adamın aklına. Belki de tehdit ettin. Ayı oğlu. Etmem ben tehdit. Ama reddedemeyeceği bir teklifte bulunabilirim. Memik Usta bizim mahallemizin sembolü olmuştur.
Herkes sever, sayar.
Eli lezzetlidir ustamızın. E fiyatları da her zaman uygundur. Memik Usta çiğ köfteyi çok güzel yapmak. Ağzım sulanmak.
Dükkanı da öyle sinek avlamaz.
Mahallelinin de her zaman yardımına koşar.
İnsanlığı sevilir.
Valla sağ olasan Belgin Hanım. İki gözüm sen. Ula onun insanlığı var da bizim insanlığımız yok mu?
Sence?
Var. Ama bana yetecek kadar var.
Ya bence hem Memik Usta'nın hem bizim ağzımızın tadını bozmayın Şerifciğim.
İyi iyi anladık. Hoş biz de dağdan inmedik. İnsanlıktan anlarık az buçuk. Ben orayı hayırlı bir iş için alacaktım ama madem ısrar ediyorsunuz vazgeçiyorum almaktan. Kardeş çok sağ olasın. Bu iyiliğini hiç unutmayacağım. Size de az biraz şerefsiz dedim ama kusura bakmayasan. Sevdiğimden. Tadım kaçtı benim. Çekim kalsın başka bir güne. Ben gidiyorum. Bir dakika Şerifciğim. Orayı hayırlı bir iş için alacağınızı söylemiştiniz de. Alsaydınız ne yapacaktınız? Plato yapacaktım orayı. İçine kuracaktım western kasabasını. Bar, banka, şerifin ofisi. Geçirecektim seni platonun başına. Çekecektik filmleri. Neyse. Kısmet değilmiş. Hadi eyvallah. E, çiğ köfte istiyor musun Necmi kardeş? E, getiren mi? Yer misin? Hı hı. Acılı. Bir bardak da soğuk su. Köftenin üstüne mi Necmi kardeş? Platonun üstüne.
Pa pa para pa pa para pa pa para pa pa para.